Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adobe'nin podcast sitesindeki yapay zeka örneğin Enhance, yani podcast sesi güzellen, güzelleştiren kısımların login olduktan sonra açılmama sorunu çözeceğiz. Şimdi ben sorunu çözdüğüm için ekran bende açılıyor. Sorunumuz ne arkadaşlar? Sayfa örneğin yüklendiği zaman şu loading, az önce görmüş olduğunuz dönen çemberin sürekli dönmesinden ötürü kaynaklanan bir sıkıntımız var. Bunun çözümü çok basit. Kendi güvenlik duvarı ayarlarımızla ilgili. Bu güvenlik duvarı ayarlarını sıfırladığımız zaman bu sayfa anında açılacak. İsterseniz şöyle yavaştan da göstermiş olalım. Windows Defender Firewall, yani Windows Defender güvenlik duvarı diye de yazabilirsiniz. Windows güvenlik duvarı. Burada Restore Default yazıyor arkadaşlar. Bu Restore Default'a basıp burayı default ayarlara çevirdiğimiz anda bizim bu sayfamız, yüklenmeyen bu sayfamız açılmaya başlayacak. Bu ne yapıyor? İşte bunun tekrar geri geleyim. Advanced Settings'e geldiğimizde buradaki ayarları vesaire sıfırlıyor gibi düşünebilirsiniz. Örneğin benim burada kendi yaptığım inbound, outbound ayarlarım falan mesela gidiyor. Yani tamamıyla default varsayılan ayar, ayarları geliyor. Kendi eklediğimiz ayarlar gidiyor arkadaşlar. O, o açıdan sorun düzelmiş oluyor. Bakın gördüğünüz gibi ben buraya örnek olsun diye bir tane podcast eklemiştim. O podcast örneğin burada kayboldu. Bunu yaptığınızda çok kısa, çok basit bir çözüm. Bu sayfayı açabileceksiniz. Videonun ses kaydını da açıkçası birazdan buradan e, güzelleştirmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.